Ya şu an şöyle söyleyeyim. Ya aslında söylemeyecektim de ulan söylemeyince de hiçbir şey bilmiyoruz zannediyorlar.
Abi söyleyeceksin abi.
Abi Osayi dönmek istiyor Beşiktaş'a.
Söylesen. Dönmek istiyor. Beşiktaş alacak mı? <laughs> Murat. Belli Beşiktaş alacak.
Hayır, Beşiktaş rakamları düşürdü.
Beşiktaş alacak.
Gelirsen gel dedi.
Ha şimdi anlaştığı rakamlar üzerinden de mi daha düşürleri söyledi?
Tabii, tabii.
Ha yani oyuncu 2.2 istiyordu.
1.9'du galiba.
1.9'u anlaştılar. Sonra oyuncu babası aradı, 2.2 istedi. 4 yıllık mukavele istedi.
Abi normalde ilk önce bunlar, başkan diyor ki 2+1 yapalım diyor.
Tamam.
Bunlar 3 yılı diretiyor.
Tamam.
Yani artı bir opsiyon.
Tamam.
Bunlar 3 yılı diretince başkan diyor ki tamam lanet olsun 3 yıllık olsun problem yok diyor.
Anlaşıyorlar.
Anlaşıyorlar.
1.9 üzerinden 3 yıllık anlaşıyorlar.
Rakamı söylemeyeyim ben, rakam vermeyelim.
Tamam.
Anlaşıyorlar. Sonra uçak biletini aldırıyorlar. Uçak biletini aldırdıktan sonra kulüpte tabii saatleri bildirdi biliyorsun şu saatte Türkiye'de olacak diye.
Tabii.
Bunlar 4 yıllık muhabbetine döndüler.
Ve 2.2 istediler yıllık. 300 bine fazlasını istediler.
Rakamı da arttırdılar. Ben rakam söylemiyorum.
Evet.
Rakamı da arttırdılar. Başkan da bunlara dedi ki kardeşim siz dalga mı geçiyorsunuz benimle? Yani ben çaylak bir yönetici değilim. Çaylak bir başkan da değilim. Yıllarca Beşiktaş'ta görev yaptı başkan. Diyor ki ben masadan kalkıyorum. Gelmeyin kardeşim yansın bile problem yok diyor. Bunlara rest çekiyor. Sabahtan beri mesaj atıyormuş. <laughs>
<laughs>